Marucho, Drago ve ben yeni Vestroia'yı kurtarmak için görevdeyiz. Bakugan savaşçıları direnişçileriyle birleştik. Mira, Ace ve Baron. Şimdi Vexoslara karşı savaşıp Bakuganları kurtarmalıyız. Her maç bizi daha güçlü hale getiriyor ve hedefimize yaklaştırıyor. Şimdi Bakuganları kurtarmak için üç boyut kontrolörünü yok etmemiz gerekiyor. Bu ne kadar zor olabilir ki? Görev için hazırız. Bakugan, savaş!
Ne yapacaksın? Herkes sana karşı. Duvara daya sırtını, başla savaşı. Bu son şansın. Tüm güç sende. İki dünya savaşıyor. Bunun için savaş. Geç olmadan, dan, dan, budur Bakugan.
Bugünün Bakugan turnuvasına hoş geldiniz sayın seyirciler. İlk atışa saniyeler kaldı. Kim alevlerini göstermeye hazır ve kim acı bir şekilde yenilecek?
Hadi Pyrus Ferias. Yetenek etkin. Ferion Diva.
Alevleri yok et. Yetenek etkin. Darkus sürücüsü.
Bakugan savaş. Ah. Safira Black Beetle kalk.
Yetenek etkin. Rüzgar gücü. Yüksek darbe vuruşu.
Hey, bu haksızlık.
Uh, brrr. Harika bir Bakugan maçı. Bu gizemli maskeli oyuncular sert oynuyor. Herkesin konuştuğu ekip Bakugan Savaşçıları.
Bakugan Savaşçıları. Plan nedir?
Bakugan Savaşçıları mı? İlk defa duyuyorum.
Evet ama oynamayı biliyorlar.
Ama Vexosları asla yenemezler.
Iıı, ne kadar sinir bozucu. Ben de oynamak istiyorum. Ne yapayım? İzlemek bile zor geliyor.
Konsantre ol Dan. Plan için önemlisin.
Neden bütün eğlence onların?
Ee, Usta Den. Bak.
İnanılmaz.
Boyut kontrolörü.
Misyonumuzun anahtarı.
Şehre son geldiğimde bu diyagramları çaldım. Buna göre Bakugan maçlarında ortaya çıkan güç arenanın tam içine doğru çekiliyor. Ve sonra da kontrolör aracılığıyla dış dünyaya doğru iletiliyor.
İyi de amaçları ne?
Bakugan maçları esnasında çok güç meydana geliyor.
Ve o güç serbest bırakılmazsa kontrolör fazla dolar, öyle değil mi?
Eğer Bakugan maçlarının gücü kontrolörü besliyorsa.
Evet, kesinlikle. Aktarımı bloke edersek tam burada güç gittikçe fazlalaşmaya başlayacak.
Ve sonunda basınç fazla gelecek ve kontrolör patlayacak.
O zaman turnuvalardan yararlanmamız gerekiyor.
Sahi mi? Turnuva başladı.
Bakugan maçları başlamak üzere. Bütün oyuncular kayıt olsun. En iyilerle oynama fırsatını kaçırmayın.
Tamam, acele etmemiz gerekiyor. İki ekibe ayrılacağız. İki kişi birlikte turnuvaya katılacak. Ve geri kalanımız gizlice içeri girip kontrolörü bulacak.
Ben maç istiyorum. Drago ve ben direniş için savaşacağız.
Haksızlık. Ben oynamak istiyorum. Her zaman sen oynuyorsun Usta Den.
Ama önce ben söyledim.
Bakın maçı kazanmak için benim ve Percival'ın
Ben de oynamak istiyorum.
Ne yani?
gibi deneyimli oyuncuların olması gerekiyor.
Sen oynuyorsun.
Bu kadar yeter. Sessiz olun. Karar vermek için kura çekeceğiz.
Haklısın. Çekilişi kaybettim. İkisi tuhaf bir ekip.
Bence de.
Yetenek etkin. Darkus sürücüsü.
Tamamdır. Şimdi seni Darkus anti yeteneğimle durduracağım.
Devamlı dans. Ankar kuşu pozisyonu.
Nasıl istersen.
Hayır.
Percival, neden benim maçıma karışıp duruyorsun?
Kabul etsen de etmesen de yardımıma ihtiyacın var.
Sessiz ol!
Bakugan, savaş! Eh! Pyrus Gel'den kalk!
Bakugan savaş. Ah! Safter Arafi Sayan kalk. Hadi.
Hadi!
Sıradaki yetenek etkin. Güçlü saldırı.
Yetenek, etkin, rüzgar gücü, yüksek darbe vuruşu.
Aa.
Bakugan savaşçıları yine kazandı.
Eğer benim yoluma çıkmasaydın işlerini daha çabuk bitirebilirdim. Anladın mı?
Bakugan'ını kurtardım ve bunu sen de biliyorsun.
Ne?
Bu ikisi yüzünden sinirlerim geriliyor.
Bence Shun ve Ace ateş ve buz gibiler. Savaşma stilleri çok farklı.
Ee, bu benim sinirimi bozuyor. Onlarla yer değiştirmek istiyorum. Onlar kontrolörü yok etsin. Ya, bırak, hemen oynamak istiyorum.
Kendine gel Usta Den.
Bırak.
Yoksa herkes planımızı anlayacak.
Bırak dedim sana.
Güzel. Şimdi sıra Marucho'da.
Tekli maçlarla devam ediyoruz. İşte turnuvanın diğer yeni yüzü. Maskeli oyuncu.
Unutma Maruço, yeni Bakugan'la başla, tamam mı?
Öyle mi yapayım? Ama onu daha denemedim bile. Ya hata yapıp kazanırsam ne olur?
<laughs> Merak etme, hiçbir şey olmaz.
Ortağım olduğun için çok mutluyum Elfin.
Bakugan savaş! Bakugan kalk! Darkus Goblin Ball!
Sana çok güveniyorum. Bakugan savaş! Bakugan kalk! Akos Bantu!
Bu turnuva birdenbire çok şirin bir hal aldı. Aa, Goblin'in gözleri yaşardı. Ufaktan saldıramıyor. Ve onu kimse suçlayamaz. Bantu çok şirin. Bence Goblin kaldırıp ona sarılmak istiyor.
Gördün mü? Her şey plana göre gidiyor.
Evet haklısın. Yetenek etkin. Hızlı balon.
Huu, bu çok büyük bir bebek. Şimdi sevecek daha çok Bantu var.
Tamam Bantu. Kendini gösterme zamanı. Aa! Aa! Hı?
Aa. Ne yazık ki maskeli oyuncu Bakugan'ın kontrolünü kaybettiği için diskalifiye oldu sayın seyirciler.
Ah, Kesinlikle katılıyorum.
Bu çok kötü.
Onurlu bir maç uğruna herkesin önünde rezil oldum.
Vay canına, hiç savaşmadan kaybettin. Bunu ilk defa gördüm.
Teşekkür ederim Elfin. Ha, evet şimdi ikinci adımda sıra. Bayım, bayım, çabuk gelin. Arkada şüpheli görünen birini gördüm. Sanırım Bakugan Savaşçıları direnişinin bir üyesiydi efendim.
Teşekkürler evlat.
Ah. Hmm. Artık güvendeyiz çocuklar.
Teşekkür ederiz. Harikasın Maruço.
Arenadaki performansın gerçekten inanılmazdı Maruço. Bizi içeri soktuğun için teşekkürler Baron. Bunun için sana borçluyum.
Sistemlerine girip katların planlarını indirdim ustadan.
Aa, evet. <laughs>
Dikkatimizi dağıtmamalıyız.
Hı?
Hadi devam edelim.
Merak etmeyin savaşçılar. Bunu başarabiliriz.
Tam zamanında geldiniz çocuklar. Maç izlemeye hazır mısınız?
Yöneticilerimiz arasında süperstarlar bulunuyor. Spectra ve olağanüstü Vexoslar geldi. Ve acımasız Mylin, vahşi Shadow Pro, insafsız Gaz ve üstün Spectra.
Ha, Vexosların nesi olağanüstüymüş ki? Onlara en iyinin kim olduğunu göstereceğiz.
Onları boş ver. Sadece zaman kaybı. Plana konsantre ol.
Hı, Şun kendini çok havalı sanıyor.
Düşündüğümüzden daha çok bekçi var.
Vexoslar geldiğinde güvenlik çok sıkı oluyor.
Geri mi dönsek?
Hayır, artık geri dönemeyiz.
Bu bizim tek şansımız.
Hey, burada ne işiniz var?
Ha?
Buraya nasıl girdiniz?
Sadece yetkili kişiler girebilir. Bize kimliklerinizi gösterin.
Biz e, kimliklerimizi kaybettik.
Diğer pantolonlarımız da kalmış efendim.
<laughs> Aa, lütfen Vexoslara en büyük hayranlarının geldiğini söyler misiniz? <laughs> Aman tanrım. <laughs> Gerçekten buradalar değil mi? Aa, belki bana imza bile verirler. Aa, bu harika olurdu.
Sadece hayranlarmış.
Kendi hayatlarını yaşasınlar.
Vay canına, sen çok zekisin Mira.
Sen tam bir hayransın. Vexoslar harika.
Çok komik.
<laughs>
Benim adım söylendiği zaman hayranları duydunuz değil mi ha?
Her neyse. Maçları Link ve Bolt'a bırakalım. Ben Beta şehrine döneceğim.
Belki ben de gelirim ha? Ha? Ha?
Vexoslar.
Sakin ol Dan.
Bildireceğiniz bir durum var mı?
Sıra dışı bir şey olmadı. Ama birkaç hayran sahne arkasına geldi.
Gerçekten mi? Ne hayranları?
Gidip bakayım mı?
Boş ver. Bir şey yoktur.
Rakibini köşeye kıstırıyorsun ama nedense son saldırıyı gerçekleştiremiyorsun.
Kit her zaman böyle yapardı.
Spectra mı geldi?
Ha?
Bu fırsatı kaçıramam. Ona meydan okuyacağım.
Ha?
Hı? Hı.
Aferin sana Dan.
Kendine gel. Şimdi yakalanırsak her şey biter ve ben yakalanmak istemiyorum, tamam mı?
Hı?
Tamam, özür dilerim.
Görünüşe göre arenaya fareler girmiş.
Fareler kimin umrunda?
Bu arena ve şehir sizin sorumluluğunuz altında. Temizlik zamanı geldi.
Temizlik zamanı geldi.
Fare sorunu. Bu neden söz ediyor?
Ben nereden bileyim?
Ve işte yarı finallere başlamak üzereyiz. Bu maç sonrasında final maçında usta oyuncular Link ve Volt'a karşı kimlerin oynayacağını öğreneceğiz. Annie ve Vanessa'dan oluşan Karanlık Melek takımı galip gelebilecek mi? Yoksa Bakugan savaşçıları mı kazanacak?
Elbette biz kazanacağız.
Evet, bizim için çocuk oyuncağı olacak.
Sana küçük bir tavsiye. Kazanmak istiyorsan yolumda durma.
Benim tarzım bu değildir. Biraz dikkat etseydin bunu sen de fark ederdin.
Bütün insanoğlu böyle sinir bozucu mu yoksa bunun için özel ders mi alıyorsunuz?
Konuşmayı bırakıp maç yapmaya başlasaydın çoktan bitmişti.
Maç başlasın!
Geçit kartı hazır. Bakugan savaş! Bakugan kalk! Haos Anchor Sword!
Bakugan savaş! Bakugan kalk! Haos Hammer Sword!
Geçit kartı açıl! Haos reaktörü!
Hammer Sword ve Anchor Sword güç seviyesi artışı bir sıfır sıfır.
Bakugan savaş! Kalk Darkus Percival!
Bakugan savaş! Kalk Ventus Ingram!
Heyecanlı yarı final maçı inanılmaz bir şekilde başladı.
Ne bakıyor?
Percival!
Ben onlarla ilgilenirim.
Ingram!
Kardeş gücü!
Bakalım şimdi ne yapacaksınız? Yetenek etkin!
Yetenek kartı hazır.
Darkus sürücüsü!
Yetenek etkin! Rüzgar gücü! Yüksek darbe vuruşu!
Hmm. Yetenek, etkin.
Yetenek etkin!
Parlak koruma.
Ve ayna hayaleti.
Nasıl ıskalarım? Ben asla ıskalamam. Dikkat et!
Hayat puanlarımız. Hayır! Harika. Teşekkür ederim.
Sen kimin tarafındasın merak ediyorum.
Benim suçum muydu yani?
İnanılmaz bir kombinasyon. Parlak koruma rakibin yeteneğini geri yansıttı ve ayna hayaleti Hammersor'u dokunulmaz bir hale getirdi. Bu özellikler sadece bu Bakuganlarda var. Karanlık Meleklerden inanılmaz bir beceri ve güç gösterisiydi ve zafere bir adım daha yaklaştılar.
Evet!
Umarım bizimkiler içindir.
Bakın. Ha?
Bizim için değilmiş.
İkisi dışarıda ne yapıyor dersiniz? Hı? Hadi kavga etmeyi bırakıp maç yapın artık.
Artık pes edin. İşiniz bitti.
Ama üzülmeyin. Zaten Vexoslarla savaşmayı hak edecek kadar iyi değilsiniz. <laughs> Kazanınca yeni Vexos üyeleri olacağız.
O zaman da yeni Vestroia'nın yeni süperstarları olacağız.
Demek her şeyi planladınız ha?
Ha?
Zaferi kutlamak için biraz erken değil mi? Çünkü şimdi yenileceksiniz.
Aa, sinek vızıltısı duyuyorum.
Sineği ezelim.
Hiç sanmıyorum bayanlar.
Hı?
Buraya özenti Bakugan starlarıyla oyun oynamaya gelmedik biz. Bizim bir işimiz var.
Doğrusu rüyalarınızı bozmak istemezdik.
Ama kazanan Biz olacağız.
biz olacağız. Sonunda aynı fikirdeyiz ha?
Hı. Aa! Geçit kartı hazır. Bakugan savaş. Bakugan kalk. Ingram.
Bunu onlar istedi.
Evet kesinlikle. Bakugan savaş!
Ben onların dikkatlerini dağıtırken sen de onların işlerini bitirmeye çalış, tamam mı?
Yani bu sefer bir planımız mı var? Tamam.
Hı.
Bakugan savaş! Percival kalk!
Yetenek etkin. Güç silicisi.
Hareket edemiyorum.
Ben de.
Güç silicisi rakibin gücünü üç yüz puan azaltıyor. Bu da Anchorsor'un eşsiz yeteneklerinden biri. Güç seviyeleri üç yüzün altında olan Bakuganlar donar kalır. İstediğiniz zaman pes edebilirsiniz.
Çok beklersiniz. Geçit kartı açıl. Ventus reaktörü. Güç seviyesi artacak. Ve şimdi de yetenek etkin. Gölge yankısı.
Nereye kayboldu?
Birdenbire kayboldu.
Gölge yankısı rakibin gücünü iki yüz puan azaltıyor. Sadece Ingram'ın kullanabildiği özel bir yetenek.
Bu maç henüz bitmedi.
Yakaladım. Hey! Anchorsor!
Kendine gel ve dikkat et. Yetenek etkin. Alev oku.
Hammersor!
Ha evet. Alev oku Hammersor'un güç silicisini ortadan kaldırdı ve Percival serbest kaldı. Karanlık melekler birbirini yok ediyor.
Sana ne oluyor Vanessa?
Sessiz ol.
<laughs> Şimdi elimizdeler. Yetenek etkin.
Üçlü saldırı.
Bu güç seviyesiyle Anchorsor'unu elinden alıyorum.
Ne? Olamaz.
Anchorsor çok kötü yenildi. Eni'nin hayat puanı sıfırda ve Bakugan savaşçıları şimdi Anchorsor'un peşinde.
Olamaz. Yine kayboldu. Orada, gölgede. Bitir işini.
Bizi hafife aldınız.
Daha kazanmadınız.
Hadi çık Ingram. Yetenek etkin. Devamlı dans. Anka kuşu pozisyonu.
Ne kadar hızlı.
Bu kadar hızlısını görmemiştim.
Haksızlık. İkiye karşı bir.
Bakugan savaşçıları Hammersor'u da aldı.
Aa!
Vanessa çıldırdı. Karanlık Melekler elendi, elendi. Bakugan savaşçıları çok bekledi ama sonunda kazandılar. Şimdi final maçında Vexos şampiyonlarından Link ve Volt'la karşılaşacaklar.
Evet.
Bana o kadar çok benziyorsun ki inanamıyorum.
Ha? Ne demek istiyorsun sen? Budala olduğumu mu düşünüyorsun?
Belki.
Alandan da geçilmiyor. Hı.
Kazanacaklarını biliyordum.
Şimdi sıra bizde.
Evet.
Sanırım Spectra'nın farelerini buldu.
Bu çocuklar mı? Hiç de sert görünmüyor.
Bakugan savaşçıları direnişi mi demek istedin yoksa?
Merhaba savaşçılar, ben Shun. Turnuvanın final maçına kalma planımız harika gerçekleşti. Ama şimdi Vexos'un oyuncuları Link ve Bolt'la yüzleşmek zorundayız. Dan ve diğerlerinin korumaları atlatabilmeleri için onları bir süre oyalamamız gerekiyor. Ama boyut kontrolü düşündüğümüzden daha iyi korunuyor. Dan'in bir yol bulacağına inanıyorum. Bakugan savaş! Bir sonraki bölümü sakın kaçırmayın. Görüşürüz.